Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yani yani eğer derken atlarımız olacak. Arkadaşlar üç tane. Şimdi ilk başta eğer yapacağım. Demirlerimi aldım. Eğerlerini yapacağım şimdi. Bir tane eğer yaptım, tamam mı? Şimdi şunu şunu şöyle şuraya koyalım. Heh. Evet, eğerimiz bizde. Üç tane de demirimiz var mı? Ay, üç tane de ipimiz varmış. Şimdi onun dışında bir şey daha yapacaktım da nasıl yapıldığını unuttum ya. Heh. Deri atır. Atırı direkt. Demir atırı yapalım. Çünkü demirimiz şu bayağı bir var yani demir. Demir. At. Yok. Demir yazdım çıkmadı. Bu deri atırı, bu da demir. Ben demir atırı istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Hmm. Şimdi bak öbür bölümde demiştik. Bu bu arada üçüncü bölümümüz arkadaşlar. Öbür bölümde demiştik ki yaratıcıya girmeye hakkımız var. Ben yaratıcıya gireceğim ama hiçbir şey almayacağım. Bir de ben yaratıcının hiçbir şey almayacağım yani. Şimdi şöyle. Demir atarı işte. Bir dur bir saniye. Demir. Ha varmış. Tamamdır. Tamamdır, o zaman çıkalım. Varmış. Ben fark etmemiştim. E yok işte bende. Niye yok? Bir saniye. O zaman ben de şöyle yaparım. Bir saniye arkadaşlar. Ben buradan bundan başka hiç girmeyeceğim. Bakın çünkü neden biliyor musun? Demir atırı yok. Ben de demir atırı yok işte. O yüzden ben sadece bunu alacağım. Bir de hile onu neyse ya, boş ver onu. Çünkü onun da ihtiyacım var bazı şeylere. Şunu bende kalsın şunu. Eğer nerede eğer de alayım. Heh, bunların ikisi de bende kalsın. Oha, gece olmuş direkt. Yatalım bir ara. Sonra gideceğiz, etrafa bakacağız. İnşallah böyle tekte atarız ya. Oğlum bir de dört üç tane gelse. Mükemmel olurdu.
Lan siz kimsiniz? Şerefsiz. Ay patlama orada lütfen. Gitti. Gerçekten gitti şimdi. Bir baktım her şey gitti. Hmm, sen ne yapıyorsun lan o sırada? Sen ne yapıyorsun lan? Ha? Ben benim burada üzülmekten başka yapacağım bir şey yok. Bu gelmiş bize ok atıyor. Şerefsiz bak. Ne yapacağım ben? Çok kötü oldu ya. Bir şey söyleyeceğim bir saniye. Arkadaşlar gitmiş olabilir ama ben çiftlikten vazgeçeceğim. Çiftlik ilerideki bölümlerde yaparız. Çiftlik gitti yani. Bir bölüm dayandı sadece. Bir bölüm de denenemez. Ben dedim zaten orada patlama. Yemin ederim benim bu kırpılardan çektiğim ne ya? Nefret ediyorum yani. En sevmediğim şeyler o zaten. Bir saniye. Orada bir şey görür gibi oldum. Ya bitti. Yani şimdi çok üzüldüm. Neyse ya, zaten onlar da gitmek istiyordu. Güneş doyurdu abi burada. Şimdi benim istediğim var çok büyük bir şey. O yüzden şimdi onu yazda ya da boş ver ya. Gideceğim arayacağım.
At buldum. Bilmem. Bir saniye, hızlı mısın? Hızlı değilsin hiç. Bir dakika, benim atım hızlı olması lazım. Ben hızlı bir at istiyorum. Buna da bir niye böyle bir şey söyleyeceğim. Bu gitti bu arada yalnız. Neyse binelim, hiç umurumda değil. Sen hızlı mısın? Sen işte idare eder. Yani aynı gibi. Bir şey olmaz çok. Sen de çık. Hızlı mısın kardeşim sen? Ben şu atın üstünde değil miyim ben? Hangisini alsam acaba? Biz çok hızlı değil. Vallahi ben bir, benim bir karar vermem lazım arkadaşlar. Ben bir karar verip geleyim. Vallahi arkadaşlar galiba burası atların yeri. Bir tane daha aş, bir tane daha at gördüm. Bak bunu da, bunu çok sevdim şu anda. O yüzden ben bunu alacağım. Gittim elli kere o piti piti yaptım. Yemin ederim o piti pitiden bıktım ya. Ama öbürlerini de almak istiyorum ben. Bakın bu birazcık hızlı geldi. Bir de la bu çıktı şansım hızlı. Abi hayır. Küçük at mı? Ben bunu görmemiştim. Bu nereden geldi? Bağla. Bağla dostum. Bağla dostum. Gelin bakalım gençler. Tamam ya, büyüğünü bırak hele. Serbest bırak. Küçüğü kalsın ama. Küçüğü kalsın baba. O dedi içinde de yaparız bunun için. Lan oğlum dur, şunu serbest bırak. Bin. Evet, küçücük. Bu mu senin annen? Lan bu muydu senin annen? Hangisi senin annen? Bu bunun annesi mi acaba? Bağlayalım. Oğlum o zaman. Şimdi bir dakika, bağla. Yanlışını bağlayacaktık. Şu işte. Bak oğlum bu anneni var, ben öldürürüm. Bin şunu. Çok öldürürüm. Hayvan katili değiliz de. Oğlum benim evim neresi ya? Benim onu bulmam lazım. Koşun lan azıcık. Oğlum koşun koşun. Lan gerizekalı annesi koşsana. Lan nereye gittin sen de?
Gelin ya oğlum, yanlış yere gidiyorsun. Hepiniz gelin. Gelin lan hepiniz gelin. Hadi gelin. Hepinizi besleyeceğim valla. Lan mal gelsene. Ya oğlum. Gel gel. Varra kaka. Ha. Gel hadi. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim evim neresi? Hala şunda. Yemin ederim bak ben bunu var ya öldürürüm. Oğlum gelin lan hepiniz. İkiniz de gelin. İkinizi götüreceğim sadece. Arkadaşlar. Ben evimi bulmam lazım. Bak ben o evi yapmak için öldüm. Hepiniz gördünüz arkadaşlar. Lan bu mal, mal da ipini kopardı. Bağla gel. Gelin bir hemen. Bir yukarıya kadar çıkacağız, geleceğiz. Ölmezler değil mi şimdi? Arkamdasınız. Buradasınız. Buradasınız. Lan benim evim nerede? Ha, buldum ya. Şimdi çok iyi bir pilot, pilot olduğumu biliyorum ben de ama benim bunları adam gibi indirmem gerekiyor. Ölmediniz. Bir saniye. Atçatı. Atçatı ne lan? Atçatı diye bir şey gördüm.
Oha lan. Çok mantıklıymış. Biz bunu atlasın görüyorsunuz değil mi? Bir atlayın gençler. Şimdi çok mantıklı buldum bunu. Bakın şimdi ne oldu biliyor musunuz? Ben bunu bağlamadım. Ben bunu kendime bağlamadım. Oğlum gelin gelin geri zekalı. Lan gelin ha, size havuç falan da veririm ama ben. Tamam. Şurada gelirse zaten. Öbürü de gelir. Bir saniye arkadaşlar.